Filiz, misafirin gitti mi?
Gitti anneanne.
Emine'ye bir şeyler hazırlamasını söylemiştim. Umarım iyi şeyler yapmışlardır.
Güzel ağırladılar. Teşekkür ederim.
Aferin onlara.
Çok şeker bir hanıma benziyordu. Sultan Hanım, ben eve yeni bir çalışan almak istiyorum. Ajansla görüştüm. Birkaç kişiyi yollayacaklar. Haberiniz olsun.
Kerim sana söylemedi mi?
Neyi?
Birkaç güne kadar birisi gelecek. Ben Kerim'le konuştum.
Aa öyle mi? Hiç haberim yoktu.
Çalışanlarla ben ilgileniyorum. Seni ilgilendiren bir konu değil bu.
Hmm. Herhalde yine böyle memleketten falan birileri gelecek değil mi?
Evet, memleketten.
Peki. Siz nasıl isterseniz öyle olsun.
Öyle olacak zaten.
Ya Sultan Hanım bu arada yani size ne kadar teşekkür etsem az. Beni öyle gereksiz bir işten kurtardınız ki. Çünkü inanın böyle şeylerle uğraşacak hiç vaktim yok. Ama sağ olun siz her şeyi halletmişsiniz. Ben o zaman ajansı arayayım da başvurumu iptal edeyim. Neyse. Benim birkaç işim var. Birazdan dönmüş olurum.
Nursuz.
Ya inanabiliyor musun ya? Resmen odayı temizleyip kendi ellerimizle Nesrin'e teslim ediyoruz.
Yapacak bir şey yok Emine abla, temizleyeceğiz. Yani Kerim Bey'in bu saçmalıkları göremediğine inanamıyorum.
İnşallah gördüğü zaman iş işten geçmemiş olur İpek.
Kapat şunu. Kapat. Ne yapıyorsunuz siz burada? Soru soruyorum. Ne yapıyorsunuz burada?
Odayı temizliyoruz.
Bitti, temizlik falan yok. Toparlayın her şeyi, çıkın. Ya anlatamıyor muyum? Toparlayın her şeyi ve odamdan çıkın. Hadi.
Çabuk biraz. Fişini çek fişini.
Çekeceğiz Nesrin Hanım, çekeceğiz. Elimiz dolu.
Filiz, neyin var kızım?
Bir şey yok anneanne.
Eve gelirken gayet neşeliydin. Yoksa Hamiyet Hanım kötü bir haber mi verdi?
Yo, hayır.
Kızım, bir derdin bir sıkıntın varsa bana anlatabilirsin. Yoksa biri bir şey mi söyledi sana?
Yok anneanne, kimse bir şey söylemedi.
Şirkete gitmem lazım. Kapıyı aç. Al şunu da kapat.
Bu ikisi arasında da ne olduğunu çözemedim gitti.